Ertuğrul Özkök'ün köşe yazısından alıntı 15 Temmuz 2016 gecesi, saat 22.14'te internet siteleri küçük bir haber geçti. Eski milletvekili Nevzat Yalçıntaş Çatalca İlyas Çokay Devlet Hastanesi'nde ölmüştü. 83 yaşındaydı ve ölüm nedeni kalp kriziydi. Prof. Yalçıntaş, eğitimini Fransa ve İngiltere'de yapmış, parlak bir öğretim üyesiydi. TRT'nin eski genel müdürlerinden biriydi. İki dönem milletvekilliği yapmıştı. Muhafazakar kesimin en demokrat insanlarından biriydi. İktisat Fakültesinde eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün hocalığını yapmıştı. Milli Türk Talebe Birliği'nde verdiği eğitim seminerlerine katılanlardan biri de Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'dı. O gece hayata veda ederken, darbeciler Ankara'da, bir zamanlar onun da çatısı altında çalıştığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni bombalıyordu. Hep şunu merak etmişimdir. Acaba kalp krizi geçirdiği saatlerde darbeden haberi olmuş muydu? Olduysa FETÖ polis ve hakimlerinin ondan 6 yıl önce ailesinde açtığı derin yarayı hatırlamış mıdır? Şimdi o günden 6 yıl öncesine, 2010 yılına dönelim. 26 Ekim 2010 günü polis 9 kişiyi gözaltına aldı. Bu 9 kişi daha sonra tutuklama istemiyle nöbetçi mahkemeye gönderildi. Bu kişiler arasında İstanbul Ticaret Odası Başkanı Murat Yalçıntaş da vardı. Savcıların iddia ettiği suç bir fuarcılık şirketi ile ilgili olarak rüşvet vermekti. Rüşvet iddiasının güya delili olarak ise Murat Yalçıntaş'ın telefonda avukatına söylediği şu cümle gösterilmişti. Yönetim kurulu karar aldı. Her şeyimiz tamam. Gidin halledin. Bu operasyona daha renkli bir hava vermek için bir de hikaye uydurulmuştu. Yalçıntaş ve arkadaşları, rüşvet verme girişimine şu kod adını vermişlerdi. Aşka yelken açıyoruz. Olay İstanbul'da geçiyordu ama nedense buna Ankara Emniyeti el koymuştu. O gün 9 kişi 5. Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk edildi. Her hakimin ... Adblog test.